Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Karşınızda ve arkanızda yine ben varım. Uzun zaman sonra. Tabii ki hala vaktim yok ama olsun, bir gün bir vakit ayırayım dedim, bunu yapayım. Aslında bugün bunu yapacaktım. Çekmek hiç aklımda yoktu. Ama olsun. Çekeyim dedim. Bari siz de beni duymuş oldunuz. Bugün ben küçük bir tatlı yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi Speisequark. Ne yoğurt, ne bu?
Süzme yoğurt kızım.
Süzme yoğurdu, Frischkäse, labne. Bir tane vanilya puding lazım. Tozu. Biraz da vanilya şeker, yani her bir şeker atılır. Proteinli aslında bu yapılıyor. Ben de protein tozu olmadığı için bunu kullanıyorum. Bir de meyve. Ben buzluk meyvesini seçtim çünkü normal meyve bu mevsimde olmadığı için buzluk meyveyi seçtim. Aynen. Şimdi de malzeme geçiyorum. Burada 500 gram yoğurt. Hepsini şimdi
Süzme yoğurt. Magerquark yani.
böyle içine döküyorum. Ay, yumurta unuttuk bak çıkarmaya. Bir de yumurta lazım. Ben onu bir çıkarayım. Hemen de hazırdaymış. Şurada. Yumurtamı da koydum. Şimdi bir tane puding. Bu cheesecake gibi bir şey olacak. Ben ama muffin şeklinde yapacağım. İki tane şeker tatlandırıcı. Çünkü bu yoğurt tadı hiç olmadığı için, şekeri olmadığı için.
O ne? Vanilya şekeri mi?
Aynen. Şimdi annem bunu zaten hiç yemez. Burada da 200 gram, nerede yazıyor? Şurada 200 gram da labne.
Labne. Niye ben yemiyorum kızım?
Sen vanilya sevmiyorsun.
Vanilya sevmiyorum evet. Ama senin hatırın için yerim.
Çok tatlısın.
Peki şeker koymadın. Koyacak mısın şeker?
Ya o şey tatlı olduğunu düşünüyorum. Vanilya şekerleri. Sence?
Bence az gelir şekeri.
Koyarım.
Hı? 2 yemek kaşığı bence şeker koy kızım. Çünkü ben cheesecake yaparken de şeker koyuyorum.
Şeker neredeydi? Sen nereye kaldırdın şeker?
Orada. Dur kaşık vereyim ben sana.
Şurada var ya kaşık. Yemek kaşığım.
Tozunu seçmeye bak. Ben ikisini aynı yere koydum.
Böyle bir kaşık. Biraz daha.
Tamam. Hafif olsun.
Şimdi bunu böyle karıştırayım.
Esasında pudra şekeri de koyabilirdik değil mi? O da olabilirdi.
Evet. Bence siz kaşıkla karıştırın.
Karışmıyor mu?
Mm-mm.
Karışır kızım.
Yani bayağı bir şey.
Olsun, olur o. Şöyle çırp. Çırp annem.
Olmuyor. Dur.
Tık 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 yap. Bak beni dinle ha. Ha, bak gördün mü kızım?
Şu kenarlarını aynen bir toplayayım da.
O hepsi hı. Yani o hepsi çırpacağın içine birikti de o yüzden. Ha, bak ayrıldı. Gördün mü kızım? Her işin bir pratiği var.
Hmm.
Orta sanki hiç karışmıyor gibime geliyor. Değil mi? Peki ben soru sorayım. Belki takipçilerimizden gelir. Onların hani iç veya dış sesi olayım ben. Bu herkeste bu şey tepsi olmayabilir. Hani şu kalıplı muffin tepsileri. İlknur bir dakika.
Dinliyorum.
Şu.
Evet.
O yoksa ne yapabiliriz?
Normal tepside yapılır. Yani onu böyle dilim dilim pasta gibi keseceksin. Ben şimdi bu şekli aldım. Çünkü hani işe, ev, okula falan böyle hemen.
Hı. Pratik olsun diye.
Aynen.
Ha. Yani tüm bir tepsiye döküp mesela Auflauf'a döküp anladım.
Aynen.
Acaba ama kabarmaz. O yüzden küçük bir Auflauf'a dökerek aynen kare kare ya da 28 santimlik 26 yani ya da 24 santimlik kek kalıpları oluyor ya kızım.
Aynen. Yani uzun olmayacak. Kalın olacak. Aynen. Evet.
24 santim bence o iyi olur.
Tadına. Hmm.
Şekeri iyi oldu değil mi?
Tadına baksana.
Yoksa şekersiz olurdu. Bakayım. Valla bak hiç şekeri yok.
Bence çok güzel.
İyi hadi bakalım. Neyse ama şu yiyecekler de ama tatlı ve ekşi onlar kızım.
Ama tabii ki siz şimdi öyle dersiniz.
Ama cidden şekeri yok.
Bence çok güzel.
Çünkü attığım vanilya pudingde şeker yok. Ama Türkiye'deki pudinglerde şeker var. Ona dikkat etsinler eğer yaparlarsa. Anladın mı kızım?
Hı. Bence gayet güzel oldu.
Tamam yeter o zaman. Yeter o zaman kuzum.
Dur şunu da alayım da.
Hı.
Çünkü içine koyduğun süzme yoğurt tatsız.
Aynen.
Labne tatsız. Puding tatsızdı. Tatsız da bence güzel bir şey olmaz. Hafif şekerli bence güzel olur. Şunlar da ekşi karışık, ekşi tatlı karışımı. Her bir meyveden olabilir değil mi İlknur?
Tabii. Orman meyvesi en güzel olduğu için.
Hı hı. O oldu bence.
Bence de şimdi
Hı. Bir de şimdi bak. Nasıl?
Bak.
Ya, ben bakmayacağım anne.
Tamam, sen bilirsin.
İyi değil mi? İyi değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Değişen hiçbir şey olmadı aslında.
Pişince anlarsın onu sen. Şimdi şeylere mi dök? Devam. Tamam, bir şey yokmuş gibi devam et kızım.
Yani bir şey yokmuş gibi üstüm başım doldu.
<laughs> Senin suçun.
Olsun. Tatlı kız oldum şimdi. Yok.
Tatlı kız oldun.
Şeker kız oldum.
Şeker kız kendi oldun.
Aynen. Şimdi şu kaşıkla da bir karıştırayım.
Tamam, o karıştı annem. Şimdi ha, peki bu orman meyvelerini nasıl ne zaman
Üstüne.
Hmm.
Şimdi dökseydim.
Hmm. Kağıda mı? Peki onun üstüne tekrar koyacaksın mı?
Hayır.
Ha.
İzle de gör. Öncelikle hepsine bir kaşık döküyorum. Nasıl yetecek diye bilmediğim için.
Evet, bir de kabarmaz İlknur bence bunu sen şey yapalım kızım bak. Bilmiyorum ama bir kat alta, ortaya meyve, üste tekrar birazcık koyalım mı? Bak ona çok koydun. El ölçün yok senin.
Yok, bilerek çok koydum.
Hı. Ya da minik minik olsun. Üste hiç koymayalım. Anladın mı?
Aynen, koymayacaktım zaten.
Hı hı. Ama sanki şu öndekiler az oldu gibi.
Aynen.
Diğerlerine bakarak. Onun yanı da boş. Şu yanı.
Hmm.
Hadi diğerini de al.
Eğer çok yapmak istiyorsak malzemeyi çoğaltmamız lazım.
Aynen, şimdi ilk yaptığım için bir bakayım.
Evet.
Şimdi ben fazla dökmeyeceğim çünkü bunları biraz şey yapmak istiyorum o yüzden. Aynen.
Paylaştıracağım mı?
O yüzden arkadakiler boş kalsın.
İyi tamam, bırak o zaman. İçinde azıcık kaldı zaten. Ama hala dök dolduruyor.
İşte.
Ha, pay ediyorsun hepsini.
Aynen.
Çünkü bu kabarmaz biliyor musun?
Hı.
Ama minik minik de güzel olur.
Değil mi?
Tamam kızım, sıyırma işini sonra yap. Çünkü çok kötü bir ses yapıyor.
Ne alaka, doldurmalıyım.
Tamam hadi bakalım. Hep ön taraflara koydum. Bak şu arkadakinin canı yok mu?
Yok, o cansız, bedensiz.
Belli. Maşallah kızım. İşte ziyan etmemek gerekiyor değil mi?
Söylesene.
<laughs> Evet, fırını yüksek mi açtın? Ne kadar açtın anne?
Evet, yüksek açtım ısınsın diye.
Ama yanar kızım.
Ne yanar?
Bence kısık ha, önce fırını ısıtacaksın sonra mı ocağı kısacaksın?
Aynen.
Tamam. Oo. Ay, ay hayır hayır İlknur dur.
Temiz, temiz kaşık.
Aynen o kaşık olmaz. Ah, kaşığı hemen daldır içine. Çünkü kaşıktan şimdi... Hı. Ay çok güzel maşallah. Çok güzel gözüküyor. İlknur bu böyle buzlu. Ay onu karıştır. O hep kırmızı geldi değil mi?
Hı.
Hı.
Yerin hakkıymış.
Onu alalım da üzerine basma. Oo. Oraya da hep büyükler geldi. Bak oraya hep <laughs> kırmızı geldi. O çileği yan tarafa at istiyorsan. Hı. Ay vişne de var. İlknur sanki çok koyuyorsun annem. Kızım.
Çok mu?
Bence çok, bak o en son koyduğun vişneli var ya. Evet. Heh, çok ağır olacak çünkü. Çünkü hamurun az.
Anladım. Sen anladın mı?
Tamam. Hı. Ama güzel bir şey olacak gibime geliyor.
Benim de.
Yemeğim de kaynıyor.
Eşleştir kızım.
Yapacağım. Önce bir dağıtayım da.
Ay o çilekler kocamanmış.
Yerin hakkı. Şimdi böyle biraz çilek de dağıtayım. Şöyle biraz çok.
Bak şunda hiç büyük parça yok. Weißt du? Guck mal.
Şunlar da.
Nein. Öbür onun yanı. Heh, tam o. Büyük parça 3 yer, hani birinde 3 tane büyük varsa onları al. Kızım hamurdan çok meyve oldu bence. Heh. Aynen. Hı, oralara minik koy. Bak en arkada da yok. Ha, var mı orada? Hı, tamam. Şuraya azıcık bir iki tane küçük koy. Hı, tamam. Güzel oldu bence. Porsiyonluk olması güzel oldu biliyor musun? Tamam. Ellerine sağlık.
Ellerime sağlık.
<laughs> Evet, şimdi fırına gidiyor. İki tepsi olmaz değil mi yan yana? Bir de olmaz bence. Ben de yapamıyorum İlknur.
Olmaz.
Hı hı, tamam hadi bakalım. Bakalım kaç dakikada pişecek. Pişti mi?
Bakıyorum işte çok güzel oldu.
Hı hı.
Tam istediğim kıvamda.
Zaten birinin tadına baktık arkadaşlar. <laughs> Değil mi kızım?
Burada yedim.
Evet. İlknur kaşıktan yine gözüküyorum kurban olayım. Hadi devam.
Tamam neyse bir tanesini daha açayım.
Aynen.
Şöyle tabağa çıkarayım.
Esasında soğusa kalıplaşır biliyor musun?
Soğuk bir tane alayım, doğru diyorsun.
Şu öndeki bak.
Şu. Yok şu daha iyi.
Hadi. Bak soğuyunca daha rahat çıkıyor, gördün mü? Ya. Şey gibi arkadaşlar. Cheesecake içi gibi oldu. Değil mi? Yalnız şekeri az.
Bence gayet.
İyi mi?
Evet.
Evet.
Şöyle de. Wow.
Daha mı güzel?
Wow. Willst du auch? Probier mal.
Sonra. Sonra yerim kızım.
Oo, kendi ellerimden yaptığım tatlıyı yiyor annem. Beğendin mi?
Teşekkür ederim. Evet, ellerine sağlık.
Vallahi de.
Vallahi Allah Allah.
Benim meyvesi hoşuma gitmedi. Ben meyvesini böyle çıkaracağım.
Ama çok güzel.
Hı hı. Hadi bakalım. Tamam.
Çok ekşi.
Videoyu kapatalım mı?
Fazla meyve koymayın.
Meyveyi az koysunlar değil mi? Sen çok koydun meyveyi. İşte
Bu çilek niye böyle oldu?
sıcaklığı gördüğü için kızım. <laughs> Hadi bakalım. Kapanışa.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biraz sesli konuşsana kızım canlı.
Konuşacağım da ağzımda ekşi şey vardı. Evet, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Buradan herkese selam yolluyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer bu yaptığım tarifin aynısını yaparsanız yorumlara lütfen belirtin. Ben yaptım. Güzel oldu, olmadı.
Hı hı.
Ama benim aklıma şey geldi. Hatta bunun üstüne bir parça böyle çikolata koysam.
Her şeye çikolata koyacaksın İlknur.
Bir de yanına da muz böyle dilimleyeceğim.
Üzerini hayır şey olabilir ama çok meyve olmuş olur.
Muz. Nein, bak böyle ortasına böyle küçük bir parça çikolata. Bir tane muz böyle dilimleyeceğim öyle ortasına.
Hı, onu iteklesen oraya.
Öyle de olur.
Kapak resmi alırım. Hı, sen anlat.
Öyle de yapmayı düşünüyorum. O zaman şunu şuraya alayım.
Al.
Bari dolu gözüküyor resim için.
Evet. Evet, üzerine muz olabilir.
Aynen, bir de çikolata.
Olabilir. Pudra şekeri olabilir.
Zaten videoda kadın pudra şekeri de kullanıyordu.
Bence pudra şekeri çok yakışır.
Meyvesi çok oldu.
Bir daha yapmazsın öyle çok meyveli değil mi? Az koyacaksın.
Aynen.
Hataları yaparak, yanlışları yaparak doğruları öğreneceğiz.
Öğreniyoruz. Nasıl yanlış insanları hayatımızdan siliyorsak.
Evet. Doğruları da öyle öğreniyoruz.
Güvenirsin. Tabii ki ne yoksa onun yanlış olduğunu nereden öğreneceksin?
Değil mi?
İyi ki ne pislikleri hayatımdan çıkardım.
Hadi kapatalım mı? Konuşacaksın mı daha?
Kapatalım. Yo.
Evet, kapanış sende.
Tamam, kapatıyorum. 1, 2, 3. Kapat.
Kapatayım mı?
Kapat.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah fikir amaçlı bir tarif olmuştur. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin.